Nil Tekstil, ev tekstilinin tül perde yani cam dekorasyonu, pencere dekorasyonu denilen bölümde hizmet vermekte. Yaklaşık yirmi üç yıldır bu işin içerisindeyim. Yani çıraklıktan şirket sahipliğine gelen bir serüvenimiz var. Konusunda en iyi fabrikalara seçtiğimiz ürünleri, desenleri ürettiriyoruz. Müşterilerimize, yani perde mağazalarına bu ürünleri sunarak nihai tüketicilerine daha zevkli, daha güzel, daha uygun ve daha kaliteli ürünler satmaları konusunda hizmet veriyoruz. Ağırlığımız şu an cutting dediğimiz keserek satma, pazarlama şeklinde. Güzel ürün satmak istiyorum. Müşteri memnun kalsın istiyorum. İşimizi en güzel, en temiz, en düzgün şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bir şehirdeki iyi müşteri başka şehirdeki dostunu, arkadaşlar bizi tavsiye ederek bize müşteri temin ediyor. Yani müşteri en büyük reklamımız. Ya İstanbul'da da Nil Tekstil var. Oraya muhakkak git dediğinde ve bu şekilde müşteri geldiğinde yani daha büyük bir mutluluk, gurur veya zevk olamaz herhalde. Müşterilerimizin yüzde doksanı yurt dışından buralara kadar geliyorlarsa burada mutlu olup iyi hizmet aldık diyebilecekleri, tebessümle veya gönül rahatlığıyla ayrılabileceği bir hizmeti alması lazım. Nil Tekstil bir aile şirketi olmamasına rağmen bir aile gibi işliyor. İstanbul'un merkezinde bu ticaretin merkezi olan semtte, Laleli'de ofisimiz, irtibat büromuz, showroomumuz sizleri bekliyor. Rusya'da, Kiev'de, Bakü'de, Tahran'da, Tebriz'de ve Almata'daki ofislerimizden ve depolarımızdan rahatlıkla bize ulaşabilir, ürünlerimizi temin edebilir veya sorularınıza cevaplar bulabilirsiniz. Yani biz hiçbir zaman müşterinin istediği dışında bir ürünü çuvalına veya paketlerine koyup gönderip onu almak mecburiyeti durumunda bırakmadık. Ne istediyse onun geleceği, ne zaman dediysek o zaman gideceği, kaç para dediysek o fiyattan gideceği, hangi ödeme tarihini konuştuysak o ödeme tarihinde beklediğimizi biliyorlar. E biz onları seviyoruz, onlar da bizi seviyor.
muvidu.